Aleyna Eroğlu podyumda.
Oh, baby, look what you started. The temperature's rising in here. Is this gonna happen? Been waiting and waiting for you to make a move. Before I make a move. So baby, come light me up, and maybe I'll let you on it. A little bit dangerous, but baby, that's how I want it. A little less conversation and a little more touch my body. 'Cause I'm so into you, into you, into you. Got everyone watching us, so baby, let's keep it secret. A little bit scandalous.
Pembiş patikleriyle geldi.
<chuckles> Evet, çok seviyorum.
Nereye gidiyorsun Aleyna?
Öykü Hanım, hani ben demiştim ya biz...
Geldi.
Ha. Hani biz bir sinema filmi falan çekmiştik, hatırlıyor musunuz? Ha, şimdi de onun ikincisini çekeceğiz hepimiz beraber.
Hı hı.
Bunun için toplantıya, iş görüşmesine acaba olacak mıyız yeni sezon, yani yeni sezon derken ikinci filmde olacak mıyız, oluşmayacak mıyız?
Devam filminde olacak mısın?
Aynen öyle.
Anladım. Gel bakalım. Damla.
Boynundakini çok sevdim. Çok tatlı duruyor. Ceketin çok güzel. Gömleğin bilmiyorum rengi çok koyu mu geldi sanki?
Damla onu bunu bıraktı. Sen alıştın mı buraya?
Alıştım.
Bence alışamadım.
Mutlu musun?
Mutluyum.
En çok kimi seviyorsun?
Beni.
Burada mı? En çok mu?
Beni, beni.
Susar mısın Aleyna?
Ya burada aslında en çok yani Emine biraz daha ağır basıyor.
Emine'yi seviyorsun.
Evet.
Ya yerim seni ben.
Seni tanıyamadan acaba kaybeder miyiz diye korkuyorum. Kendini biraz anlat diye söylüyorum.
Ha aslında kalırsam hani daha çok tanırsınız diye düşünüyorum. Kalacağım yani. Kalmak istiyorum.
Orası öyle tabii, doğal olarak daha çok sohbet edeceğimiz için.
Aynen.
Sinirlenince nasıl olursun, kızınca.
Ya sinirlenince aslında yani biraz kendimi kaybedebiliyorum. Hani çok aynen çok fazla hani şey yapabiliyorum.
Neyse oralara kadarını görmedik biz.
Yani üste çıkmaya çalışıyorum haksızsam bile. Ama hani o yüzümü pek göstermiyorum. <laughs> Çünkü kendime yakıştırmıyorum.
Biz Damla'nın ne kadarını tanıdık?
Ya siz de aslında benim yüzde hani 20'mi falan tanıdınız. Ben aslında böyle çok hani eğlenceli, çok tatlı, çok konuşkan, çok hani bilmiyorum herhalde alışmaya çalıştığım için daha göstermiyorum.
Niye göremiyoruz Damla? Nerede o Damla?
Hani evet çok tehlikeli yollardayım.
Ama işte çok tehlikeli ya o ilk hafta. Cuma şıklığı var, bir de gala.
Aynen öyle. Bilmiyorum bakalım. Hayırlısı ya. <laughs> Aynen.
Tabii ki hayırlısı. Ama elimizdeki fırsat varken onu da değerlendirmek lazım, değil mi?
Aynen öyle.
Bitti mi yorumun?
Ha gömleğin sanki rengini biraz koyu buldum sadece.
Ayakkabılarını da beğendim. Güzel gözüküyorsun onun dışında.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs>
Duygu.
Ben de seni bugün çok beğendim. Gömleğin, o yakana taktığın. Sadece biraz çok koyu geldin bana. Birazcık daha aç önünü de üstün gözüksün. Aynen böyle daha iyi duruyor. Güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim Duygucuğum.
Simay.
Ben normalde bir tarafının dışarıda olmasını seven insanlardanım gömleklerde ama bunu sevmedim. Hayır, hepsini içine sokman gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bacakların çok güzel.
Hı.
Yani o gömleğin jilet gibi durması gerekiyordu bence ceketin içinde. Öyle sarkık surkuk değil. O ne demekse artık.
<laughs> Sarkıksın.
<laughs> Aa, ayılamadım hala.
<laughs> Öyle bir uyumuşsun ki.
Hala da öyle tutuyorsun.
Ya evet, ben böyle sevdim. Şimdi oraya giderken bir de kemer falan şey isteyecek.
İyi yaptın.
Hani bunu şimdi böyle soksam.
Tamam o zaman.
O yüzden
Ayakkabılarınla hayal ediyorum. Güzel olursun.
evet.
Sadece Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Hı.
Kendimi tutamayıp müdahale etmek istiyorum diyorsun.
Dağıldım. Hı hı.
Hı.
Tutamayıp müdahale etmek istiyorum. Sadece gömleğin jilet <laughs> gibi olması gerekiyordu. Bir de kemer olması gerekiyordu.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
<laughs> Geçebilirsin. <laughs>
Hoş geldin Aleyna.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İyiyim. O çantanı bırak.
Şöyle bırakayım.
Ben çok sevdim. O ayakkabıları ayağında hayal ettiğimde. Kolyen çok güzel. Gömleğin niye orası dışarıda?
Bilmiyorum, böyle kalsın istedim. Komple içime sokmak istemiyorum gömleği.
Komple içine sok Aleyna.
Sokmaysam olmaz mı?
Emrediyorum.
Tamam, bir dakika sokuyorum.
Böyle çok daha güzel. Yine lacivert küçük ince bir kemer olsaydı belinde daha güzel olurdu. Ben ama böyle çok mu mavisin? Çok mu lacivertsin?
<laughs> Olabilir. Mavi güzel bir renk.
Belki altına bir beyaz pantolon olabilirdi.
Beyaz pantolonum da vardı aslında ama çok bembeyaz oldu o da. Hani kırık olması gerekiyordu. O da yoktu.
Yani bu da olur da öyle, öyle de olurdu. Ben sevdim seni, tarzsın.
Teşekkür ederim.
Ne zaman iyileşeceksin Aleyna?
Sanırım pazartesi falan. Yani aslında yarın iyileşmiş olurum.
Galaya iyileşir misin?
İyileşirim, iyileşirim inşallah.
Yarın iyileşeceğini sanmıyorum.
Yok, yarın iyileşmem büyük ihtimal. Çünkü neden biliyor musunuz? Oturdukça... <laughs> Yarın hatta böyle hiç kalkıp dans falan da etmek isterim ama...
Yarın da böyle gelirsin sen kesin.
Kesin gelirim. Orası farklı bir konu. Ben dans etmek isterim ama böyle Ayağımdan edemem falan. O derece.
Galaya iyileş inşallah.
İnşallah. Çok isterim.
Pazar gününe.
Olur olur. Ben yarına kadar, yarından sonraki güne kadar iyileşirim.
Bir şey oldu sana.
Ne oldu?
Bu sakatlık işine yaradı senin.
Neden?
Bir tarz geliyorsun.
Evet.
Ay ya sizi yerim ya.
Geç uyandı.
Aa!
Yani öyle derken hani şey olarak hani atıyorum sufle gibi, kazandibi gibi. Yani o anlamda.
Mesela.
Mesela.
Ha, beni yemek mi?
Çilek gibi.
Ha tatlı olarak.
Ha, başka türlü bir ihtimali
Hı.
Yani.
olamaz zaten.
<laughs>
Havalı görünüyorsun, beğendim. Umarım bu senin fikrindir.
Aslında benim fikrim şöyle, bu zaten
Sanki bir stylist sana dokunuyor.
<laughs> Hayır şöyle söyleyeyim. Pantolon falan benim. Bunun üstüne bir ceket arıyordum ben. Ondan sonra arkadaşlarımın birkaçına yazmıştım böyle. Ondan sonra Neslihan'a da yazmıştım. Dedim ki Neslihan'ın cekete ihtiyacım var. Bana ceket fotoğrafı atar mısın dedim. O da bana bir sürü böyle ceket fotoğrafı atmıştı. Ben de içinden bunu istedim.
Neslihan,
Bizim Neslihan arkada oturan.
böyle bir yardımlaşma mı var aranızda?
Yani mesela kimse elbisesi olmuyor falan birisinden alıyor ya. Ben de hani ceketim yok. Neslihan dedim hani ceketim var mı? O da bana ceket fotoğrafı atmıştı.
Neslihan, ne kadar doğru bir karar bu. Senin rakibin sonuçta.
Yani.
Şu an tarz alıyor ceket sayesinde.
Ceket sayesinde mi?
Evet.
Evet.
Ama sadece ben bu ceketi düz bir elbiseyle kombinlesem olmazdı.
Yo, yani ceketin çok güzel.
Ama düz siyah bir elbiseyle kombinlesem tarz olmazdı.
Ceketin çok güzel.
Ama ceketi öldürmüş olurdum Kemal Bey.
Ceketin çok güzel.
Getir bakayım.
Ama şu an kazandı.
<laughs> Bu kadar övdük. Getir bakayım.
Hayır, kolye benim. Emine kolye benim. Ceket, sadece ceket.
Kendi aranızdaki muhabbeti keser misiniz?
Aleyna.
Ay özür dilerim, çok sorry.
Emine, hep sen yapıyorsun bunu. Sadece sen yapıyorsun. Atlama.
Yani ben bunu söylemeyebilirdim
Yapmayacağım bir daha.
Anlaştık mı?
de.
Anlaştık.
Benim bu kaşım kalkmasın.
Tamam.
Dikkat et yani. Beğendim Aleyna, tarzsın ama ben bu aranızdaki büyük parçalarla yardımlaşmanızı doğru bulmuyorum. Atıyorum bir fular olur, bir çorap olur, yardım edin birbirinize. Ama böyle ana büyük parçalarda birbirinize yardım etmenizi doğru bulmuyorum.
Bir daha yardımlaşmak yok Neslihan.
Bu rekabete ters bir durum. Sen bugün tarz almazsan mesela Neslihan, senin rakibin o. Arkadaşın olabilir, onu seviyor olabilirsin. Ama biz daha önceki sezonlarda da All Star'da özellikle büyük parçaların alışverişini yasaklamıştık değil mi Ivana?
Ya.
Aynen.
Öyle dev çizmeler, büyük paltolar. Bu senin fikrin değil yani.
Hayır ama şöyle bir şey var. Mesela ben ondan istedim ama o bana 5-6 tane falan fotoğraf attı.
Her neyse fark etmez.
Hani ben sadece arası. Nasıl mesela sponsora gidip kıyafet seçip alıyoruz ya o misal.
Ben tasvip etmiyorum, onaylamıyorum.
Tamam bir daha yapmayız, özür dileriz.
Tamam, bugün tarzsın ama bir daha olmasın.
Teşekkür ederim. Tamam. Tıpkı bir kazan dibi gibisiniz adeta.
Bak.
Ama böyle yaptınız, böyle böyle yapmayın.
Tamam, bu cık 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 anlamına geliyor.
Ha tamam özür dilerim, bir daha yapmayız.
Hoş geldin Aleyna.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Keşke, biz hafta herhalde torsun ton yapacağız.
Hı hı.
Keşke o hafta için bu kombin yapsaydın, bıraksaydın. Çünkü güzel bir torsun ton görünüyor.
Ben başka bir şey düşündüm onun için.
Tamam, yani oda da olabilir.
Hı hı.
Ben kolunu hiç beğenmedim orada. O kadar büyük kolye, o küçücük yaka altında çok yanlış duruyor. Yaka içinde koy, hiç görünmesin o yaka.
Açayım mı?
Çünkü yakanın bir şey altına koymak istiyorsa zarif durmalı. Bu kadar koca bir şey olmaz.
Şöyle mi?
Evet, yani yaka görünmeyelim. Yani kolye olsun ama hiç beğenmedim o kolye zaten. Yerin değil orada.
Tamam.
Ben de ceketi çok sevdim. Böyle bir duble paça kaşa bir pantolon, utu izip pantolonu giysene daha iyi olurdu. Ama biz artık yaz sezonu açmalıyız bence. Bu kış kombinleri çok yapmayın. Benim tavsiyem.
Ben yaz çok yaptım ama biraz da kışa döndüm. Normalde artık yeni aldığım parçalar hep yazlık yazlık yazlık. Deri ceket bile beğensem almıyorum.
Ya şimdi böyle bir şey var Aleyna'cığım. Bizim sevgili izleyicilerimiz size fikir almak istiyor, tüyolar almak istiyor. Artık kış kombinlerinin ihtiyacımız yok düşünüyorum.
Kış.
Yeni sezon açalım, civciv giyelim ve mutlu olalım.
<laughs> Tamam, civcivleyelim.
Civciv giyelim.
Civciv giyelim.
Civcivleyelim.
Cıvıl cıvıl.
Cıvıl cıvıl.
Cıvıl.
Cıvıl cıvıl.
Civcivleri giymeyelim.
Söyle bakayım.
Onlara kıymayalım.
Söyle bakayım.
Ya onlara bakalım.
Cıvıl cıvıl.
Ha?
Cıvıl cıvıl.
Cıvıl civciv. Civciv giyelim.
Cıvıl cıvıl. <laughs> Tamam.
Tamam mı? Civciv bekliyorum seni.
Tamam, cıvıl cıvıl.
Tarsın.
Tamam.
Yani sarı giyinin diyor.
Tamam, sarı giyelim.
Tweet gibi gel.
<laughs> Tamam. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bye.
Bay bay.